Değerli arkadaşlarım merhabalar. Matematik Alemi'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar şimdi sizlere çok güzel bir değişken dönüştürme sorusu çözeceğim integralde. Güzel bir soru arkadaşlar. Görmesi bir tık zor. Gördükten sonra ise daha da kolaylaşacak bir soru. Vakit kaybetmeden hemen soruyu okuyup çözmeye başlıyorum. Şimdi bir bölü ikiden ikiye ln x bölü bir artı ln x dx eşittir a olduğuna göre bir bölü ikiden ikiye ln x bölü ln x eksi bir çarpı dx bölü x kare ifadesinin a türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar sınırlarımız aynı. İçinde ln x'ler var. Birinde dx var. Öbüründe dx bölü x kare var. Bakın x kare dikkatimi çekti benim. Eğer ben bunu bunun cinsine yazacaksam burada x kare varsa değişken dönüştürme, değişken dönüşüm yapmak zorundayım. Nasıl yapayım? Ben kime u diyeyim? X'e mi u diyeyim? İşte ln x'e mi u diyeyim? Kime u desem daha hızlı bir şekilde soruyu çözerim. Arkadaşlar bence bence bir bölü x'e ben u desem ne olur? Neden böyle bir şey dedim biliyor musun? Çünkü ben bunun integralini aldığım zaman x kareyi yakalarım. O yüzden tamam mı? Dx bölü x kareye de du derim bir şekilde. Şimdi ben bunun integralini her iki tarafın e, türevini aldığım zaman ne gelir? Eksi bir bölü x kare çarpı dx eşittir du gelir. Değil mi? Yani dx bölü x kare dediğim değer eksi du olur. Bakın dx bölü x kare var burada zaten. Gördünüz mü? O yüzden bir bölü x'e ben u dedim. Devam edelim. Şimdi bunu dönüştüreceğim. Sınırlarımı yazıyorum şu şekilde. Sınırlarımı da dönüştüreyim. Alt sınırım bir bölü iki. Ben x'e bir bölü iki yazarsam aşağısı bir bölü iki bölü bir bölü bir bölü bir bölü ikiden iki gelir. Üst sınırım iki. X'e iki yazarsam üst sınırım bir bölü iki gelir. Ln x. Şimdi bakın arkadaşlar bir bölü x eşittir u ise x dediğim değer bir bölü u'dur. Yani u üzeri eksi bir. X gördüğüm yere u üzeri eksi bir yapıştırırım. Ln u üzeri eksi bir bölü ln u üzeri eksi bir eksi bir çarpı dx bölü x kare yerine de eksi du'yu yapıştırabilirim. Devam edelim. ikiden bir bölü ikiye. Arkadaşlar bu eksi birleri başa atarım. Eksi ln u bölü eksi ln u eksi bir, o da eksi parantezinde ln u artı bir olur. Eksiler birbirine artı yapar. Çarpı eksi du olur. Şimdi arkadaşlar normalde ben bu sınırları değiştirirsem içerideki ifadeyi eksiyle çarpmıyor muydum? Değil mi? Kendi aralarında değiştirdiğim zaman. Şimdi bakın sınırları kendi aralarında değiştireyim. Şuradan devam edeyim. Değiştirdiğim zaman bir bölü ikiye iki olur. Neden böyle bir şey yaptım? A cinsinden yazacağım. Sınırlarımız aynı olsun. A'nın sınırlarıyla son bulduğum integral sınırları aynı olsun. O yüzden değiştiriyorum.
Bunu eksiyle çarptığım zaman burada bir eksi vardı zaten. Bir daha eksiyle çarptım, artı oldu. Buradaki eksiden kurtulmuş oldum. O halde ne oldu arkadaşlar? Ln u bölü ln u artı bir çarpı du oldu. Şimdi dikkat edin. Herkes u oldu mu? Oldu. O halde ben bu u'lar yerine x yazabilirim. Fark etmiyor değil mi? Çünkü burası bir alan olduğu için bu u'lar yerine istediğimiz aynı harfi yazabiliyoruz. O halde bir bölü ikiden ikiye ln x bölü ln x artı bir çarpı dx olur. Son halimiz budur. Arkadaşlar dikkat edin. Bununla bu aynı değil mi? Aynı değil mi? Aynısı yani. Tıpatıp aynısını buldum. Demek ki ben bunu değişken dönüştürmeyle de yapsam, nasıl yaparsam yapayım aynı a'yı bulmuş oldum. Nedir arkadaşlar? A'nın ta kendisidir. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.